Sayın Muhtarım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Sizi ve mahallenizi biraz tanımak istiyoruz.
Peki, buyurun.
Kendinizden biraz bahsedebilir misiniz?
İsmim Memduh Tüzün. İkinci dönem muhtarlık yapıyorum. 8. yılım. Bahçelievler'de 62 yıldır bulunuyorum. Benden evvelki muhtar da 6 dönem babamdı.
Maşallah.
Biz onunla beraber yetiştik burada. Dolayısıyla bugün yapabildiğimiz kadar en iyi şekilde vatandaşımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Evliyim, iki çocuk babasıyım. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arkeoloji Tarih Bölümü mezunuyum. Özgeçmiş bu.
Teşekkür ederiz muhtarım.
Estağfurullah.
Sayın muhtarım, niçin muhtarlık? Muhtarlıktaki kararınız, babanız da etki olmuştu herhalde daha önce muhtar olduğu için.
Tabii ki burada babamın muhtarlık yaptığı zamanlar bana biraz yardım eder misiniz de başlayan bir süreçtir bu. O yıllar başladı, bu yıllara geldi. Bırakamadık. Şöyle, insanlarla birebir olmanın da verdiği hizmet anlayışı ağır bastı. Bunun yanında yani muhtarlığın dışında da babamla çalışırken kendi özel işlerim de vardı. Ama burası ağır bastı.
Evet, çok güzel. Bir de mahallede halkla birebir iç içesiniz. Dolayısıyla biz de sporun içerisinde yıllardır var olduk. Sporla ilgili halkın hani burada bu röportajda nabzını ölçmek istiyoruz bir noktada.
Evet.
Çünkü vatandaşa en yakın bir kişi olarak gençlik yıllarında mutlaka spor yapmışsınızdır.
Tabii ki bir amatörce futbol oynadık 10 yıl kadar. O süre geldi. Sonra işte üniversite hayatı vesaire, tabii çalışma hayatı biraz etkilediği için belli bir yerde bırakmak zorunda kaldık.
Evet, bir de Bahçelievler Spor Kulübü'nün şeyini görüyoruz, atkısını görüyoruz.
Evet, Bahçelievler Spor Kulübümüzün burada atkısı şöyle de yapayım daha net görünsün.
Evet, çok güzel.
Evet, Bahçelievler'imizi çok seviyoruz.
Geçmişten gelen bir de gençlerin üzerinde sporun herhalde büyük bir etkisi vardır değil mi?
Mutlak surette, mutlak surette.
Her türlü konuda. Hı hı.
Şimdi şöyle, spordan anlayan, sporun üstünden hayatının bir kısmını yürüten insanlar geriye de sporla ilgili bir şeyler bırakabiliyor. Mesela benim oğlum da yıllarca futbol oynadı. O da yakın zamanda bıraktı.
Maşallah spor gençler üzerinde neden önemli? Şimdi siz bu mahallenin muhtarı olarak yıllardır babanız da yaptığı özellikle sporla ilgili sporun çocuklara yansıması, mahallenize yansıması.
Evet.
Bir de her zaman söylüyoruz ya, mahalle kültürü var. Sporla herhalde o mahalle kültürü spor aracılığıyla daha da kaynaşma pozisyonu olur.
Şimdi bulunduğumuz mahallede her şeyden evvel bildiğimiz klasik mahalle olduğundan dolayı burada spor alanları, yani spor alanları derken doğal alanlar mevcuttu.
Hı.
Bu gördüğünüz sadece şu mahallede 4 tane futbol sahası vardı. Buradan yetişen futbolcular da oldu. Buradan yetişen sporcular da oldu vakti zamanında. Ama tabii bize de bunları sevdiren büyük abilerimiz, amcalarımız vardı. Eski sporculardan. Yani bu bir jenerasyona bunu aktarımdan kaynaklanan bir konu. Aktarırsanız neye iyi şekilde aktarırsanız iyi gidiyor, kötü aktarırsanız kötü gidiyor. Çocuklara spora alıştırırsanız sporcu olarak gidiyorlar. Çocuklara yani burayı mazurum uygun gördük. Çocuklara sigara vesaire türevi şeyleri alıştırırsanız o da o şekilde gidiyor. Onun için spor daima spor, spor candır.
Evet. Dolayısıyla o eski günleri hep yad ederken sporla birlikte o kaynaşma günlerini de herhalde insan ister istemez özlüyor. Onu elde edebilmek için de spor mekanlarının herhalde yaygınlaşması önemli olur diyoruz.
Şimdi tabii yine biz yine bunu mahalle kültüründen girersek baktığınız zaman spor insanı sosyalleştiriyor her şeyden evvel.
Hı.
Bireyler arasında ciddi şekilde olumlu iletkenlik sağlıyor. Bu nedir derseniz işte demin söylediğim gibi kötü alışkanlıklardan bir sefer arındırıyor insanları. Zamanını sağlıklı şekilde değerlendirmeyi sağlıyor. Onun dışında arkadaşlık bağlarını güçlendiriyor. Bunların dışında yaptığınız sporla ilgili sosyalite dedik, değişik yerleri görme şansınız oluyor. Nedir? İşte deplasmanlı yaptığınız spor bireysel değilse deplasmanlı takım halinde sporlar çok önemli. Sosyal olmakta. Takım halinde sağa sola gidiyorsunuz. Yakın yerler dahi olsa orada değişik insanlar kazanıyorsunuz, görüyorsunuz. Ve bu suya atılan bir taşın halkaları gibi yayıldıkça yayılıyor. Yani yine diyorum ya, sporsuz hayat olmaz.
Çok güzel. Mahalle muhtarı Bahçelievler Mahallesi, Bahçelievler ilçesi de mahallenizden ismini alıyor.
Evet.
Dolayısıyla şey var, Bahçelievler'deki spor tesislerden biraz bahsetme imkanınız var mı?
Şöyle Şimdi ilçe bazında bakarsanız geçmişteki olan belediyelerimizden bugüne kadar olan belediyelerimize kadar bahçelerimize spor tesisleri ciddi manada kazandırılmış durumda.
Evet.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Herkese de teşekkürlerimi sunuyorum muhtar olarak. Mahallemizde çok büyük alanlar, spora elverişli alanlar olmadığından dolayı burada bir tek yüzme havuzumuz var. Yüzme havuzumuzun dışında çok yani yerimiz yok ama bizim mahallenin dışına çıktığınız zaman bayağıca sportif alanlar, spor alanlarımız mevcut.
Sayın Muhtarım, bir de şey dediniz herhalde, eski futbol sahaları falan var. Dolayısıyla burayı artık ilçe belediyesine bakıyor, spora baya bir yatırımları var. Buralara da bir şeyler yapılabilir. Bir gözden geçirilmesine fayda var herhalde halkın yararına sunulması için.
Şöyle, bu tabii benim söylediğim spor sahaları, hani röportajın başındaki söylediğim yerler, bunlar şahısların kendi arsaların üstüne kurulmuş spor futbol sahalarıydı.
Hı? Hı.
Yani bunların herhangi bir resmiyeti yoktu. Bugün yerlerini ben size söyleyeyim, hepsinin üstünde binalar var. Ama onlar tabii özel şahıs arazileri olduğu için onlara bir şey şansı yapma şansı olmadı, olamaz da.
Mülkiyet evet. Evet. Sayın Muhtarım, şimdi siz deseler ki eski günlere gideceğiz. Tekrar burayı bir mimari olarak siz bu mimarı siz projelendireceksiniz. Kentsel dönüşüm falan hep diyoruz ya, yani projelendirme.
Evet.
Sizin gözünüzde nasıl bir yer olması lazım? Spor tesisleri bakımından havuzlar mı, rekreasyon alanları mı? Neler böyle tavsiye edebilirsiniz? Ne önerirsiniz? Çünkü şöyle, sizin söyledikleriniz şu manada önemli. Çünkü belki de yani yapı olarak, yani altyapı olarak, üst yapı olarak buna uygun olan yerler vardır ama iyi bir projelendirme yapılmadığı sürece hep aynı sıkıntılar orada da yaşanacaktır.
Şimdi burası, ben şöyle söyleyeyim, bir banliyö semti olarak da görebiliriz. Nasıl derseniz E5'in kenarında olan bir semt. Burayı yeni baştan, hani tabirimi uygun görün, yık yap derseniz eğer, bunu çok güzel planlamasını yaparım. Planlamayı yaparken de bunun eşdeğer örneklerini alırım.
Evet.
Bunları aldığım zaman eşdeğer örneklerinde neler var? Şimdi öncelikle sadece spor gençliği düşünerek hareket etmemek lazım. Bunu tüm yaş baremlerine bakarak Dizayn etmek gerekli. Nedir bunlar? Evet, spor alanları, sahaları yapılacak. İşte yürüyüş yerleri yapılacak. Ona göre engellilere göre tabii bunlar da düzenlenecek. Bu engellilerin içinde otizmler de dahil olmak üzere. Bunların hepsini düzenlerim. Ondan sonra en son kalan yerlere uygun şekilde yüksek kat olmamak şartı kaydıyla mesela iki kat 6,5 metre gibi yükseklikte küçük küçük bahçe içinde evler yaparım. Benim hayalim öyle. Ama tabii bu olası mı? Şu an için mümkün değil.
Çok güzel bir
Ama yeni yapılan yerler olsa ben böyle düşünürüm.
eyvallah. Çok sağ olun. Çok aydınlatıcı bilgiler. Bir de bu bilgilerin geçmişten gelen bir şeyi var, devamlılığı var. Nedir? Aktif sporun içerisinde olmanız, o spor kültürünü büyüklerimizden yaşıyorsa Allah uzun ömür versin.
Amin.
Vefat ettiyse Allah rahmet eylesin.
Rahmet eylesin.
O kültür diyoruz ya, gençliğe nasıl kültür oluşturacağız? İşte zamanında spor yaptığınız için şu an belki de sporsuz yaşayan bir gençlik eğer büyüdüğü zaman onların böyle alternatifleri hiç aklına gelmeyecek. O noktada herhalde önemli olsa gerek değil mi?
Çünkü bilgi dağarcıklarında yok spor. Bilgi dağarcıklarında olsa spor ve sporun işleyişi ve sporun bedene kazandırıldığı şey faydalarını görseler, bilseler, ne kadar sağlıklı olduklarını düşünseler zaten iş kendiliğinden çözülecek.
Evet. Bir de eski günlerimizde hep o statlara giderdik, o heyecanlar yaşardık. Hep dediniz ya özel mülkiyet ama o kendiliğinden herhalde o saha oluşuyordu.
Evet.
Niçin? Tozun toprağın içerisine bir tane topu buldun, iki tane taşı koydun, hemen başladın falan. Ya bunlar önemli şeyler aslında değil mi?
Şimdi esasına bakarsanız, işin daha detayına, daha daha detayına bakarsanız, şimdi biz ulus olarak bir sefer Orta Asya'dan gelen, yani toprağa ve ata bağlı insanlar olduğumuzdan için sürekli hareket durumumuz mevcut.
Evet.
Türklerin bedensel olarak hareketli vücuda sahip oldukları görülmektedir. Bakın eski büyüklerimize hepsi yay gibi.
Evet.
Neden? Tabii o zaman bilimsel spor yok ama vücut sürekli hareket aldığından dolayı beden de ona göre gelişiyor. Adale yapıları ona göre gelişiyor. Kas güçleri ve kemik yapıları ona göre. Ne kadar şey genetik de olsa ama ona göre bir şekillenme oluyor. Dolayısıyla gele gele atlı sporlar var. Atlı sporlarda hangisi var? Cirit var. Nerede oynanır? Erzurum sizin bölgeniz civarında oynanır.
Evet, evet. Doğru.
Mesela bunu not alabilirsin. Bence atlı spor, atlı sporda cirit çok hareketli bir spor.
Evet.
Ha, demek ki Türk toplumunun yapısında spor var. Ama biz bu sporu bugüne nasıl entegre edebiliriz? Bunu ederken de bilimsel katkıları nerelerine yerleştirebiliriz? Bunlar da önemli. Yani spor yaparken bilimselliği de kesinlikle bir kenara koymadan ama eskileri de boş ver demeden ona göre dizaynlememiz gerekli diye düşünüyorum.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Geçmişe çok fazla hasret kalmamak, gelecekten kaygı yaşamamak için satın alanla belki söylediniz de ekleyeceğimiz bir şey var mı? Yani sporla dolu bir hayat, sağlık, sıhhat hep diyoruz ya, sağlık her şeyin başı.
Evet, evet, evet.
Onunla ilgili alalım görüşlerinizi.
Ben şöyle diyeyim, yani sağlık diyorsunuz. Mesela bugün bir doktora gitseniz hiç alakasız bir yer, bir örnek veriyorum. Dizinizi gösterseniz doktorların ilk size sorduğu soru sigara içiyor musunuz diyor. Dizle sigaranın ne alakası var? Çok alakası var.
Tamam.
Belki bir dolaşım bozukluğu var. Bunu yapan ne? Sigara. Sigaranın karşısında mısınız derseniz her türlü kötü alışkanlığın karşısındayım. Onun için her zaman için gençlere hep spor, spor, spor diyorum. Spor, sağlıklı kalmanın inanın bana ilaçtan daha büyük faydası var.
Sayın Muhtarım, bu da toplumsal bir ilgili ve yetkililere bir mesaj olsun buradan sizden.
Olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Olsun. Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Katkımız olduysa ne mutlu bize.
Fazlasıyla. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.